La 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 la. Her şey başlar mutlulukla. Kavga yine başlar yolun ortasında ama yine de mutluluk en önemli şeydir. <laughs> Eğer üzgünsen mutlaka bir yolu vardır mutlu olmanın. Birincisi ise beni beni tanıman. İkincisi yüzünün biraz gülmesini sağlaman. Kötü olan şeyleri bu üç aklından çıkarman. Bazen kavga oluşabilir ama yine de az sonrası ise barışırız, mutluluk var. La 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 la. Aa, aa. Her şey mutlulukla başlarken sonrası çıkmış yolun ortasında yine büyük kavga. Bizler her zaman <laughs> mutlu olmak isteriz ama sonrası arkadaşımız kendi istediğini de isterken ama biz başka bir şey isterken çıkar yine kavga. Yeter ki mutlu ol. Kötü şeyleri unut. Eğer istesen bile mutlu ol. İstesen bile mutlu ol. Dön bu mutlulukla. Başla bu kötülükle. Sakın ama sakın unutma ki Ayşegül gibi iyi davran. Yeter ki sen mutlu ol. Kötü arkadaşlarına güvenme. Önemli olan iyi davranman. İyi davranman. <laughs>